22 Eylül Çarşamba günü itibariyle ilk zeytin hasatımıza Ayvalık'ta başlamış bulunuyoruz. Kendi zeytinliklerimizden elde ettiğimiz zeytinlerimizi bugün 23 Eylül Perşembe günü kıymetli protokol, iş ortaklarımız ve sektör paydaşlarıyla birlikte sıkımını gerçekleştirdik. Elde etmiş olduğumuz zeytinyağımız 0,3 asit oranında meyvemsi tadı yoğun, çok kaliteli bir zeytinyağı ürettik. Bu kalitenin böyle çıkması bizi çok mutlu ve memnun etti. Aynı zamanda da 2021 zeytin hasat yılının ilk zeytinyağını Ayvalık'ta üretmiş olmanın da ayrıca mutluluğunu yaşıyoruz. Tüm çiftçilere, sektör paydaşlarına bereket ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Gelen araçları olabildiğince yan taraftan, evet, dolma arabasının arkasına doğru park ederseniz, beni fark etmeden yönlendirin. Tamam, burası açık olsun yani.
Mustafa Bey.
Babam. Ayağına sağlık. Hoş geldin.
Sayın Valim hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz, teşekkür ederim.
Gözbaşı olmak efendim. Nice canlar olsun. Sağ olun.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sağ olun. Bölge.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Bitirmeye çalışıyoruz.
Kolay gelsin. Boş mu? Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Afiyet olsun.
Maşallah, maşallah. Yeni hasat zeytinyağımızı üreteceğiz ve tadımını yapacağız. Yemekliğe Geliyor mu Antep'e?
Öncelikle şu görmüş olduğunuz yeşil makine toprak filtre diye tabir ettiğimiz, içerisine toprağa benzeyen bir malzemeyle beraber yağı filtre ediyor. Burada filtre olan yağımız ise şu diğer dik duran filtrenin içerisinde özel mikronlu bir torba mevcut. O torbadan da tüm detayına kadar süzülüp dolum hattımıza geçiyor. Saat 3'ten sonra ancak 4'e doğru.
Madalyanız var mı?
Amerika'da dünyanın en iyi zeytinyağları listesine girmiş bulunuyoruz 2018 yılında. Aynı zamanda Belçika'da 2 adet üstün lezzet ödülümüz mevcut, altın madalya. Türkiye'den de çeşitli yarışmalardan ödüllerle dönüyoruz çok şükür.
Bravo.
Tebrik ediyoruz. Yani pırıl pırıl bir tesis, hem hijyen hem...
Ama Ertan'la Murat Müdür de epey destek olmuşlar yani.
Öyle mi?
Sağ olsunlar.
Onları da anlattın mı? Ne yaptılar?
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Sayın Valim zeytinlerimiz yıkanacak ve akabinde sıkım makinemize. Sayın Valim şu anda önce yıkanacak, daha sonrasında kurucuya geçiyor. İçeride şu an işlemimiz geçtiği yeri görebilirsiniz. Bu kontini modern sistem.
Bol, bereketli, hayırlı, kazasız belasız geçmesi için Allah rızası için El Fatiha.
Zeytinyağı ve farklı zeytinin suyu akıyor. Şu anda karışık vaziyette. Zeytin çekirdeği eki bir kilo duyuyoruz diye buradan gidiyor. Çekirdeği eki buradan gidiyor. İki farklı. Sulu bir şekilde hamurumuz oluyor. O da derin akıtılmasından teslim ediliyor. Buradan çıkan Evet Sayın Valim.
Şöyle bir kapı yapmış olursun Sayın Valim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Tüm
Şifa olsun inşallah.
Biraz sol tarafa dönebilir misin? Şöyle bir alacağım. Pardon arkadaşlar, pardon. Sayın Vekilim de alalım, Vali Bey'in yanına. Ablası.
İmza atalım mı? Siz de için buyurun Valim Vekilim. Bana da yer alın lütfen.
Sayın Vekilim girin araya.
Kadayım abla bir tane alayım.
Arkadaşım.
Çiçek yapma. Diğer çiçeği alayım, diğer çiçeği. Sayın Valim şöyle buyurun. Sizler için özel olarak ürettim.
Abi girme. Sayın abi.
Aracınıza yönlendiriyoruz.
Ya yapma şunu.
Vekil Bey'e de yapmış olalım. Abla kapağını alalım. Kapak. Sizin için özel üretim. Sayın Vekilim.
Ayvalık ilçemizdeyiz bugün. Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Adil Çelik, Ayvalık Kaymakamımız, İl Tarım ve Orman Müdürümüz, TKDK İl Koordinatörümüzle birlikte yine Ayvalık ilçemizin çok değerli ilçe müdürleri, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları ve meslek kuruluşlarının temsilcileriyle birlikte ilçemizde ilimiz adına ilk zeytin hasadını ve zeytin sıkımını gerçekleştirmiş olduk. Öncelikle zeytin sezonunun bol, bereketli ve hayırlı kazançlara vesile olmasını, üreticimiz için bereketli geçmesini temenni ediyorum. Köklü zeytin işletmesi Ayvalık'ta yıllardır faaliyet gösteren ve bu bölgenin insanı olarak Üretim yapan, üretimi katma değer olarak da değer katarak ürüne dönüştüren, zeytini zeytinyağı olarak, sofralık zeytin olarak piyasaya süren bir işletmemiz. Tarım teşkilatımız tarafından da yakından takip edilen ve örnek uygulamaları takdir gören bir kuruluş. Burada bulunmaktan ve ilk zeytini bizim elimizin değerek zeytinyağına dönüşmüş olmasından, bu süreci görmekten büyük keyif aldık. Her şeyden önce zeytin çok bereketli bir ağaç, bereketli bir bitki, mübarek bir bitki. Her şeyi A'dan Z'ye değerlendirilebilen, ürüne dönüşen, insana faydalı, sağlık için de mükemmel bir ürün. Zeytinyağının tüketiminin yükseltilmesi, arttırılması gerek ülkemizde gerek dünya nüfusunun daha çok zeytinyağı kullanır hale gelmesi en büyük temennimiz. İlimizde de Balıkesir'de Ayvalık Edremit hattı Körfez bölgesi olarak adlandırdığımız bölge zeytinyağının en kalitelisinin sıkıldığı, üretildiği topraklara sahip.
Hadi zaten Sayın Valim gerekenleri söyledi. Teşrifleriyle bizi onurlandırdı. Çok teşekkür ediyoruz. Biz özellikle birlikte böyle bir program yapmak arzusundaydık. Ayvalık zeytinyağının dünyada yeri bilindiği halde, Türkiye'nin en kaliteli zeytinyağı olduğu halde üreticinin tam hakkının ürünün karşılığını alabildiğini söylemek çok mümkün değil. Bu konuda hepimize düşen görevler var, vazifeler var. Tanıtım bu işin sadece bir kısmı ama biz de üretim kısmında daha kaliteli ve nitelikli üretim yapmayı becermeliyiz. Ürüne hani böyle kendi haline bırakıp da doğal ne çıkarsa bahtımıza anlayışından vazgeçmemiz lazım. İnşallah ilerleyen zamanlarda Ayvalık zeytini, zeytinyağı emeğinin karşılığını alacaktır diye düşünüyorum. Bunun için çalışıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Sayın Valimiz, vekilimiz ve diğer katılımcılarla beraber 2021 yılının ilk zeytin hasatını yapıp zeytinimizi sıktık. Yağımızın kalitesi çok iyi durumda. Vali beylere ve diğer katılımcılara da ikram ettik. Kendileri çok beğendiler. Yeni hasat sezonunun tüm üreticilere bereketli olmasını diliyoruz. Bu Ayvalık sele zeytinimiz. Bu yuvarlama Sayın Vekilim. Evet abi. Kesinlikle. Tadında taze yağdan da yapmak lazım. Sayın Valim, bu da demin üretmiş olduğumuz yağımız.
Efendim bendesiniz.
Bir tane alıyorum efendim.